Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar INVEO Yatırım Holding'in e, güzel bir kap haberi vardı. Onu paylaşmak istiyordum. Haberin detaylarından sonra sizlerle bir de arkadaşlar bilançosuna bakacağız. Bilançosunun iyi ya da kötü olup olmadığını, kaldıraç riskinin var olup olmadığını, öz kaynakların ya da borçların ya da edilen karın ana faaliyet konusundan gelip gelmediğini inceleyeceğiz. Ama videoyu geçmeden önce rica etsem arkadaşlar, e, like'lar biraz zayıf kalıyor. Bir like atarsanız çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize teş- teşekkür ederim. INVEO Yatırım'ın arkadaşlar kapta haberi şöyle. Sayın paydaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti sermaye piyasasına olan güvenimiz, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Erhan Topaç'ın önderliğinde şirketimizi ana misyonu olarak bin dokuz yüz doksan bir yılına itibaren sektörün gelişimi açısından yatırımlar yapmaya yöneltmiştir. Bu vizyonla yatırım yaptığımız iştiraklerimiz Gedik Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Gedik Portföy Yönetimi Anonim Şirketi, Marbaş Menkul Değerler Anonim Şirketi, INVEO Alfa, INVEO Beta sadece Türkiye'de değil, küresel sermaye piyasalarında da farklı misyonlarla uçtan uca hizmet vermektedir. İştiraklerimiz tüm faaliyetlerinde sermaye piyasalarına inancı temel motivasyon olarak görmüş, bünyelerinde beş yüze yakın çalışana direkt veya dolaylı istihdam sağlayan, inovasyon ve teknolojiyi her iş süreçlerinin hem de kurumsal kültürünün kalbinde yaşatmış, sürekli çeşitlendirdiği yatırım enstrümanları seçenekleriyle yatırımcı ve paydaşlarına sunduğu ayrıcalıklı hizmetlerini durmaksızın geliştirerek hizmet kalitesini artırmayı hedeflemiştir. Küreselleşme ve teknolojik değişimin etkisini artarak deneyimlediğimiz son yıllarda özellikle Covid on dokuz döneminde dijitalleşmenin öneminin daha da belirgin hale gelmiş, aktif faaliyet alanlarımızda sürekli yaptığımız çalışmalar holding ve iştiraklerimizi Türkiye ve dünyada belirgin bir hızla öne çıkarmıştır. Bu kapsamda dijital, dijitalleşen dünyada şirketimizin uluslararası misyonuna uygun bir konumda olmak hedefiyle kripto varlık ve elektronik cüzdan alanında hizmet vermek üzere iştirakimiz INVEO Delta üzerinden Estonya Cumhuriyeti'nin kurulu Troya O Ü ve iştiraki E Q U U S O Ü'nün satın alınmasına karar verilmiş. Hem elektronik cüzdan hem de kripto varlık borsası lisansı olan pasif şirketin en kısa sürede faaliyete geçirmesi için çalışma başlatılmıştır. Çeyrek asırdır sermaye piyasalarına sunduğumuz hizmet kalitesini yeni nesil dijital ürünlerde sunacak bu iştirakimiz ile ilgili gelişmeleri önümüzdeki dönemde kamuoyuyla paylaşacağız. INVEO Yatırım Holding ve iştirakleri olarak çeyrek asrı aşkın süredir sermaye piyasalarının gelişimini odağımıza alarak yürüttüğümüz vizyon ve misyonun yanı sıra ülkemizin bayrağını uluslararası arenada bugüne kadar edindiğimiz tecrübeyle en iyi şekilde temsil edeceğiz. Kamuoyuna saygı duyulur. Yani arkadaşlar Bitcoin ve altcoin'ler olmak üzere kripto varlık piyasasında, kripto para piyasasında bir yatırım kararı alınmış Estonya'da e, INVEO açısından.
Onları sizinle paylaşmak istedim. Bir de Inveo'nun arkadaşlar biraz bilançosuna bakmak istedim. Bakarsınız şurada arkadaşlar fiyat kazanç oranı iki elli dört. Yani hisse başı karı çok iyi demek. Piyasada hedef değerleri bir doksan altı, sektör ortalamasının altında. Kelepir değil ama ucuz. Çok ucuz değil ama ortalamanın altında. Bakarsak arkadaşlar şimdi duran varlık yatırımları çok yüksek. Dönen varlıklarda kasasında çok fazla bir atıl para bırakılmamış. Ama duran varlıkları çok yüksek. Evet, bir yatırım yapılmış lakin en azından net çalışma sermayesinden e, net çalışma sermayesini koruyabileceği bir şekilde para, e, dönem varlıklarına para bırakılması gerekiyordu benim kanaatimce. Çünkü dönem varlık eksi kısa vadeli yabancı net çalışma sermayesi şu an e, olumlu değil. Ama bu büyük bir sorun değil. Çünkü arkadaşlar burada yirmi beş milyon var ama lakin öz kaynakları dört yüz otuz yedi milyon. Hani o büyük bir problem değil de ben size arkadaşlar e, net çalışma sermayesinin ne olduğunu anlatmak istedim biraz da burada. Uzun vadeli yükümlülükler artmış arkadaşlar. Bu ileride e, faiz giderlerini arttırır. Lakin bu sürekli sermaye demektir. Yani öz kaynaklarla birleştirilir. Çünkü bu para bir yıldan uzun vadeli sürede kullanılacak ve geri ödenmeyecek. Kısa vadeli yükümlülükte de azalış olması önemli bir etken. Öz kaynakların dört katına çıkması çok önemli arkadaşlar. Yükümlülükler üç katına çıkmış ama burada yetmiş sekiz milyon artış varken öz kaynaklarda üç yüz milyondan fazla bir artış var. Bu da e, önemli olan yer. Hasılatımız bu ara düşük kalmış. E, son bir yıldır arkadaşlar bakarsanız iki bin dokuz, dokuz, on iki yani üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek, bir, iki, üçüncü çeyrek. Son bir yıldır beş çeyrekte hasılatlar biraz düşük kalmış. Ama satışların maliyetinde ciddi bir oranda bir azalış var. Bu iyi. Hasılatımızın düşüşünden çok çok daha fazla satışların maliyeti düştüğü için arkadaşlar brüt karımızda bir artış var. Faaliyet giderlerimizde de hafiften bir yükseliş var ama çok ciddi bir yükseliş olmadığı için ana faaliyet konusundan karımız var. Her dönem ana faaliyet konusundan kar yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Az ya da çok. Lakin esas faaliyetten diğer gelirler. Bunlar arkadaşlar vade ve kuru farkıdır. Yaptığınız ana faaliyet konusundaki işler ama bu iki bin yirmi dokuz dediğimiz üçüncü çeyrekten gelmiyor. Belki de geçen yıla da iki sene önce yaptığınız bir işin arkadaşlar e, alacağınız döviz ve vade farkı ya da parayı daha sonra alacağınız bir yıl ya da iki yıldan uzun süreli varlıkların bu zaman tahsil edilmesiyle beraber ortaya çıkan para. Yani ana faaliyet konusuna giriyor ama bu dönemde yapılmış bir para değil. Eski dönemlerde ya da e, birkaç çeyrek öncesinde, birkaç dönem bilanço dönemi öncesinde yapılmış işlerin şimdilik gösterilmesi. Bundan olduğu için arkadaşlar esas faaliyet karı elli milyondan üç yüz altmış iki milyon çıkmış. Ee, ama hani gerçekçi net esas faaliyet karı bu değil. Ama arkadaşlar bu da e, direkt esas faaliyet karı olmasa bile dolaylı esas faaliyet karı. Bunu bilmeniz önemli. Bizim e, borçlarımız düşük olduğu için arkadaşlar finansman giderlerimiz düşük baktığınız zaman. Ama bu finansman giderleri ileriki dönemlerde biraz artacak. Çünkü ne demiştik? Öz kaynaklar arkadaşlar, pardon yükümlülükler uzun vadeli ama şu uzun vadeli yükümlülükler bin liradan sadece bin T L'den doksan yedi milyon çıkmış. İşte burada ileriki dönemlerde finansman giderleri daha da artar.
E, dönem karımız artmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz altı milyondan iki yüz seksen dokuz milyona kadar bir artış var ve vergi yetmiş milyon vergi ödenmiş arkadaşlar. Yani şöyle, evet, yani şimdi kaptaki bilançoya baksam çok çok uzun sürer arkadaşlar. Yani bir saat falan alır kalem kalem anlatmam size bunu. O yüzden e, göz kararı e, şey olarak özet bilançoda baktım ben bunlara. Ama sizler lütfen yatırım kararı vermeden önce e, faaliyet raporunu okuyun arkadaşlar. Faaliyet raporlarında çok önemli bilgiler vardır. Gizlenebilir. Yani onlar okumak da çok önemli. Hemen burada evet bazı göstergeleri iyi diye hemen yatırım kararı almayın. Faaliyet raporunu da okumanızı öneriyorum arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, kanalımıza ekonomi, dolar, altın, borsa videoları çekiyorum. E, akşamları da canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Eğer bu videolardan ve canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanal, kanala abone olarak abone olun yanındaki zil butonunu arkadaşlar bildirimi açarsanız hem bir sonraki videolardan hem de canlı yayınlardan haberdar olmuş olursunuz ve kaçırmamış olursunuz. Tekrardan e, videoya katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. E, beni sabır dinlediğiniz için ekstradan da teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.